Evet, peki Trump bu işleri nasıl beceriyor? Bu kadar ülke liderine nasıl tahakküm kuruyor? Daha önceden Obama vardı, Biden vardı, Bush vardı. Bu kadar dünya ülke liderlerini esas duruşa getirip hizaya sokup, değil mi? Talimatlar veren şu ilk kez böyle bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla karşı karşıya dünya diplomasisi. Nasıl yapıyor bunları? Mesela şu anda da ne yaptırıyormuş? Amerika şaşkınlıkla izliyor. Diyor ki demokratlara diyor şu ana kadar, yani karşısı Obama'nın da bulunduğu karşı taraf parti, iki parti var zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bir cumhuriyetçiler, bir demokratlar. Trump cumhuriyetçilerin başkanı, partisinin gösterdiği başkan adayıydı. Seçimleri cumhuriyetçilerden kazandı. Demokratlara diyor bundan sonra göstereceğiz diyor. Şu ana kadar çok yumuşak davrandık diyor. Benzer böyle Orta Doğu ülkelerindeki liderlerin kurduğu benzer baskıları Amerika Birleşik Devletleri'ne kurmaya çalışıyor. Hatta Beyaz Saray'dan çok enteresan bir son dakika bilgisi geldi. Kendisine imparatorların, geçmiş tarihte imparatorların yaptırdığı zafer takı yaptırıyor Beyaz Saray'a. Bu kimin için diye soruyor gazeteciler. Bu benim için diyor. Ben diyor başardım diyor. Yedi tane savaş bitirdim diyor. Dünya ülkelerinin liderleri diyor. Sözümü bir sözümü iki etmiyor diyor. Ve bir taraftan da sürekli Amerika'ya para kazandırıyorum diyor. Çok enteresan bir şekilde bir e, devlet başkanı gibi değil de bir şirketin başkanı gibi yönetiyor. Zaten bütün dünyayı sömüren, dünyanın en büyük, en zenginleri Amerikan firmalarının C E O'larını sürekli yanında tutuyor. Sürekli işte falan ülkeye sen şunu sat, filan ülkeye sen şunu sat. Böyle bir organizasyon ve böyle bir motivasyon içerisinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı yapıyor. Tabii peki Körfez'deki Müslüman ülke liderleri, efendime söyleyeyim diğer liderler niye bu kadar Trump'a boyun eğiyorlar? Amerika'nın askeri gücüyle mi alakalı? Yok, değil. Trump ilk seçildiğinde devleti gördü. Amerika Birleşik Devletleri'nin içerisini gördü ve oradaki istihbarat kaynaklarına açıktı, ulaştı. Dünya üzerinde kim ne kadar para kazanmış? Tüccar bu adam. Kim bu paraları hangi yollardan, Konya tabiriyle cebellezi etmiş, kara parayı bir yerlere yığmış, hepsini gördü. Özellikle Körfez'deki ülkelerin liderlerinin, Müslüman ülke liderlerinin mal varlıklarını, para trafiklerini F B I, C I A kanalıyla gördü. Ve herkesin defosunu biliyor. Herkesin defosunu bildiği için de Trump'la diğer liderler bir korku içerisinde çalışıyorlar. Daha doğrusu dünya üzerindeki kirli siyasetçilerin bankeri gibi çalışıyor Trump. Diyor ki bak Gazze'yi temizleyeceğiz, sen şu işi yapacaksın, sen şu işi yapacaksın, sen şu işi yapacaksın.
Netanyahu sen kovalayacaksın, sizleri barış masasına çekeceksiniz. Burayı Las Vegas'a çevireceğiz. Dünya emlak piyasalarını oynatacağız. Tabii size de buradan paylarımı vereceğim diyor. Yani şey yakalandı biliyorsunuz. Malezya, Malezya Devlet Başkanı ile Mısır'da böyle bir görüşme sırasında Malezya Devlet Başkanı işte Malezya'ya yapılacak Trump Tower'larla ilgili bir ticaretleri var aralarında. İşte diyor ki oğullarımla görüşmem lazım, görüşemiyorum, o işleri halledin falan filan diyor. Trump ona talimat veriyor. Ve Pakistan Devlet Başkanı Şerif değil mi? Bak öyle enteresan şeyler söyledi ki arkasındaki Melanie bile utandı.